Kıyamet, İnsanlık tarihinin son perdesi. Ne zaman kopacağı bilinmez. Ama nasıl yaklaşacağı bize bildirilmiştir. İslam kaynaklarında kıyamet alametleri küçük ve büyük olmak üzere ikiye ayrılır. Küçük alametlerin çoğu gerçekleşmiştir. Ama büyük alametler kıyametin artık geri dönülmez şekilde yaklaştığını gösterir. Ben Hüseyin. Bu videoda Kur'an ve sahih hadislerde geçen büyük kıyamet alametlerini sırasıyla ve doğru kaynaklarıyla anlatacağım. İlk olarak Deccal'in ortaya çıkışı. Büyük alametlerin ilki olarak en çok anılan Deccal'dir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Adem yaratıldığından kıyamete kadar Deccal'den daha büyük bir fitne yoktur. Müslim, Fiten yüz yirmi altı. Deccal, olağanüstü güçler gösterecek. İnsanları aldatacak, kendini ilah gibi tanıtacak ama tek gözü kör olacak. Alnında kafir yazısı bulunacaktır. Bu yazıyı okuma bilmeyen bir mümin bile fark edecektir. İkincisi, Hazreti İsa aleyhisselamın yeryüzüne inişi. Deccal fitnesinin en karanlık anında Allah büyük bir müdahalede bulunur. Hazreti İsa aleyhisselam yeryüzüne iner. Kur'an'da şöyle buyrulur. Şüphesiz İsa kıyamet için bir bilgidir. Zuhruf Suresi altmış bir. Hadislere göre Şam'da beyaz minareye inecek. Deccal'i Lüt kapısında öldürecek. Adaleti tesis edecek. Haçı kıracak, zulmü kaldıracak. Bu dönem, hak ile batılın açıkça ayrıldığı bir dönem olacaktır. Bir sonraki büyük alamet ise Ye'cüc ve Mecüc'ün çıkışı olacaktır. Deccal öldürüldükten sonra çok daha farklı bir tehlike ortaya çıkar. Ye'cüc ve Mecüc. Kur'an'da şöyle anlatılır. Onlar her tepeden akın ederler. Enbiya Suresi doksan altı. Hadislere göre sayıları çok fazladır. Dünyayı istila ederler. Hiçbir güç onları durduramaz. Sonunda Allah, üzerlerine özel bir hastalık göndererek onları helak eder. Bu olaydan sonra yeryüzünde kısa süreli bir huzur dönemi yaşanır. Duman, Duhan suresinden gelir. Büyük alametlerden biri de gökyüzünü kaplayan dumandır. Kur'an'da açıkça geçer. Göğün apaçık bir duman getireceği günü bekle. Duhan suresi on. Bu duman herkesi sarar. Müminleri hafif etkiler. İnkarcıları ise büyük bir azaba sürükler. Bu, kıyametin artık saklanamaz hale geldiği bir işarettir.
Dabbetü'l-Arz'ın çıkışı. Bir başka büyük alamet. Dabbetü'l-Arz. Kur'an şöyle buyurur. Yerden bir canlı çıkarırız, insanlara konuşur. Neml Suresi seksen iki. Bu varlık insanlarla konuşacak, mümin ile inkarcıyı ayırt edecek, artık tövbenin kabul edilmediği bir dönemin başladığını gösterecek. Bu noktadan sonra iman bir tercih değil, gözle görülen bir gerçek olacaktır. Güneşin batıdan doğması. Belki de en sarsıcı alametlerden biri, güneşin batıdan doğması. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur. Güneş batıdan doğduğu zaman iman fayda vermez. Buhari, Rikak kırk. Bu olay gerçekleştiğinde tövbe kapısı kapanır. İnsanlar inanır ama geç kalmıştır. Dünya düzeni altüst olur. Bu ilahi mühürleme anıdır. Yer çökmeleri, yani üç büyük çöküş. Hadislerde üç büyük yer çökmesi bildirilir. Doğuda, batıda, Arap Yarımadası'nda. Müslim, Fiten otuz dokuz. Bu çökmeler büyük şehirleri yutar, insanlara acziyetlerini hatırlatır, yeryüzünün artık emniyetli olmadığını gösterir. Yemen'den çıkacak ateş. Son büyük alametlerden biri, Yemen tarafından çıkacak büyük bir ateş, insanları mahşer yerine sürer. Geceleyin dinlenir, gündüz ilerler. Bu artık kıyametin hemen öncesidir. Büyük kıyamet alametleri korkutmak için değil, uyarmak için bildirilmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Akıllı kişi nefsini hesaba çeken ve ölüm sonrası için çalışandır. Ne zaman olacağını bilmiyoruz. Ama hazır olup olmamak bizim elimizde. Çünkü kıyamet bazen tüm dünya için, bazen de bir insan için ölümle kopar. Ve o gün geldiğinde inanmak değil, hazır olmak önemli olacaktır.